Sektörün aynasından hepinize yeniden merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuzda yeni bir sektörle devam ediyoruz. Samsun Atakum'dayız. Güneş Emlak'ta yanımızda firma sahibi Sayın Ahmet Güneş bulunmakta. Merhaba, hoş geldiniz Ahmet Bey.
Merhaba efendim, sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Ahmet Bey, öncelikle sizi tanımak istiyoruz bizler.
Ben 1961 Tokat doğumluyum. 25 yıl Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nde çeşitli kademelerinde hizmet ettikten sonra 4 yıl önce emekli oldum. Gayrimenkulle olan bağımı kesmedim. Gayrimenkulle insan münasebetleri arasındaki ilişkiye devam ettiriyorum şu anda. Tapuda çalışırken işin resmi yönlerini yapıyorduk. Şu anda ise gayrimenkul alım, satım, kiralama adı altında 3 noktada birleştirip vatandaşlara hizmet etmeye çalışıyorum.
Evet, sizin bu faaliyetleriniz aslında az önce röportajımız öncesinde anlattığınız gibi daha çok müşteriyle gayrimenkulü buluşturmak tarzında bir çalışmaydı. Yanılıyor muyum?
Evet efendim, doğru bir tespit yapmışsınız. Öncelikle tabii arz talep dengesini sağlamaya çalışıyoruz. Bir tarafta işte gayrimenkul olan kişinin bu gayrimenkulümü satmak istiyorum veya kiralamak istiyorum veya satın almak istiyorum noktasındaki taleplerini teknik olarak değerlendirdikten sonra müşterinin talebine binaen işte talebi gayrimenkulse işte arsa ise arsa noktasında, konutsa konut noktasında önce onun talebini ve ona bağlayacağı para miktarını tespit ettikten sonra taşınmazı kendine kâr edebilecek şekilde sağlamaya çalışıyorum. Bu aradaki hukuki zeminlerini hazırlamaya çalışıyorum şu anda.
Evet, şimdi sizin faaliyetlerinize birazdan daha detaylı bir şekilde gireceğiz ama öncesinde izleyicilerimizin sizi gerek burada yer aldığınız konum bakımından gerekse ofisinizin görüntüleri bakımından hazırladığımız küçük bir VTR'miz olacak. Dilerseniz öncelikle bu VTR'mizi hep birlikte izleyelim. Bunun ardından söyleşimize devam edelim.
Tabii ki.
Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi kısa bir VTR arasına gidiyoruz. Ardından tekrar burada olacağız.
Evet Ahmet Bey, işletmenizden devam edelim. Güneş Emlak'ı yaptığımız çekimlerde izleyicilerimize gösterdik.
Evet.
Öncelikle bize firmanızdan daha detaylı bir şekilde bahsedebilir misiniz?
Az önceki konuşmamın başında da bahsettiğim üzere bu mesleğe Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nde çalışmış olmam, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'ndeki yaptığım iş olduğum hizmetlerden esinlenerek Genel Müdürlüğümüzün açmış olduğu zaman zaman kurslarına katıldım. Bu kursları başarıyla bitirdim. Derken yani gayrimenkul konusunda kendimi yetiştirmeye çalıştım. Gayrimenkul hukukunu çok iyi bilenlerden birisiyim.
Yaptığınız iş zaten tamamıyla buna meyilli bir meslek.
Hukuksal, evet, yani hukuksal, çünkü insanlar doğuştan ölümüne kadar bir şekilde gayrimenkulle haşır neşir olmak zorunda kalınabiliyor. Yani bir ölüm halinde olsun veya tasarrufta olsun, yani çeşitli nedenlerden dolayı insanların gayrimenkule olan ihtiyacı hiçbir zaman bitmemiştir. Yaşantısı boyunca da devam edecektir. O yüzden almış olduğum kurslar birikimimi, bilgimi emekli olduktan sonra devam ettirmek istedim. Şu anda çalışıyorum.
Evet.
Evet, yapıyoruz.
Peki sizin en çok gayrimenkul dediğimiz zaman en çok yatırıma değer gördüğünüz gayrimenkul nedir? Sizin fikrinizi almak istiyorum bu konuda.
En çok yatırıma değer verdiğim, benim özellikle değer verdiğim sadece arsadır. Yani arsanın imar öncesi ve imar sonrası vardır. İmar öncesi aldığınız bir gayrimenkulün %40, %45 düzenleme ortaklık payı dediğimiz imar uygulaması esnasında belediyelerin almış olduğu bir pay vardır. Belediyeler imar uygulaması yaptıktan sonra %45'i alır. Tamamen taşınmazı bina yapılır hale getirir. Yollarını açar, elektrik, su ve kanalizasyonları getirir. Bu şekliyle gayrimenkulde prim yapacak en iyi şey arsadır.
Evet.
Yani bir konut alırsanız konutun getirisi belki aylık kira getirisi olabilir ama satmaya, yani diyelim ki almış olduğunuz gayrimenkulü bir yıl sonra satmaya kalktığınız zaman onun karı çok daha düşük olacaktır. Arsanın daha fazla olacaktır. Bence arsa tercih edilmelidir diye düşünüyorum. Bu şekilde Kendim de bu şekilde hazırladım. Kendim de o şekilde yaptım bugüne kadar.
Güzel. Peki Ahmet Bey, Güneş Emlak bizim aslında daha çok sizin gibi başında emlak sektörünü gerek hukuk yönüyle gerekse yatırım yönüyle çok çok iyi bilen kişilerin yönetiminde gittiği sürece çok fazla fayda alınabilecek bir sektördür aslında.
Evet.
Bunun için size göre yapılması gereken en büyük çalışma nedir?
Şu anda Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün emlakçılık sektörünün yeniden kanuna tüzüğe bağlanması şekliyle iyi bir çalışması var. Sanıyorum o çalışma neticelenirse ki aldığım duyumlara göre 2013 yılında kanunlaşacağını duydum. Mutlaka yani dışarıdaki emlak sektörü, işte emlakçıyla tapu arasındaki bu soğuk ilişkilerin, şikayet konuların tamamen ortadan kalkacağını düşünüyorum.
İnşallah bizler de öyle umuyoruz.
İnşallah, inşallah.
Sizin Güneş Emlak için geleceğe dair planladığınız, yapmayı düşündüğünüz projeleriniz nelerdir?
Ben Güneş Emlak olarak yine sözümün başında da ifade etmeye çalıştım. Emlakla gayrimenkulün alıcı ve satıcının arasında tamamen hukuk çerçevesi içerisinde alanın ve satanın zarar görmediği, kiralayan ve kiracının zarar görmediği şekilde kanun ve tüzüklerin vermiş olduğu tüm müeyyideleri uygulayarak kanunların çerçevesinde düzgün bir iş yapmak hedefim budur benim şu anda.
Daha da genişlemek, daha da büyümek tabii ki. Bunlar da hedefleriniz arasında olsa gerek.
Mutlaka tabii insanların hiçbir zaman bir sınırı yoktur. Büyümede, gelişmede bir sınırı yoktur. Mutlaka her insanda olduğu gibi bende de olacaktır. Şu anda aşağı yukarı bir 150-200 adet gayrimenkulün satış koordinatörlüğü teklif edildi. Değerlendiriyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, sektörler arası yolculuğumuzda Samsun Atakum'daydık ve Güneş Emlak'ta Ahmet Bey'le çok keyifli bir söyleşi geçirdik. Bir sektörün daha sonuna geldik. Bir başka sektörde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, bizimle kalın.
Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi yanımızda Ahmet Bey'in kızı Merve Güneş bulunmakta. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle kendini tanıtır mısın bize?
Ben de 90 doğumluyum, Tokatlıyım. Yaklaşık 11 senedir Samsun'da ikamet ediyoruz. İşletme mezunuyum.
Merve Hanım, bize öncelikle izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterlerse nasıl ulaşabilirler? Bu konuda elektronik ortamlardan ya da telefon bilgilerinizden bahsedebilir misiniz biraz?
Bizim iki tane sitemiz var. Milliyet Emlak ve Emlak.net site. Güneş Emlak. Web adresi gunesemlak.info. Buradan istedikleri bilgilere ulaşabilirler.
Ama burada elinizde olan daireler, arsalar hepsi bulunmakta.
Hı hı, evet. Hı hı.
Merve Hanım, verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum size. Aynı zamanda babanız ve ailenizle birlikte bolca başarılı günler de diliyorum.
Teşekkür ederim.